Herkese merhaba. Ellerinize sağlık. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Ellerinize sağlık. Ramazan mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar. Allah kolaylık versin. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Alanda hedef olarak e, kekik, zahter, e, alıç ve sumak bitkileri hedeflenmiş durumda ve buranın kendi doğal florasında e, sumağımız, alıcımız birkaç tane tür olmak üzere ve e, hedeflediğimiz kekik ve zahterin de doğal olarak yayıldığını biliyoruz ve gördük. Ayrıca alanda yaptığımız küçük araştırmalar sonucunda burada e, adaçayının, e, orkidelerin, kantaronların e, doğal olarak yayıldığını ve özellikle doğal olarak bulun, bıraktığımız alanlarda yayılış gösterdiğini ve o araların, o alanların korunmasının da bu projenin önemli bir parçasının olduğunun farkındayız. E, bu alanda yetiştirilecek bitkilerin dört bitkiyle kalmayıp ileride çeşitlendirilmesi de ayrıca düşünülmekte. E, alanda bulunan bitkilerin tam bir lokasyon olarak belirlenip özellikle korunması gerekenlerin de koruma altında tutulacağını da e, bildirmek isterim. E, bu projeye katkı veren herkese de teşekkür ederim.
Sayın Bakanım hoş geldin. Sayın Milletvekilim hoş geldin. Başkan yardımcılarım, bütün mahalle halkı bizi kırmayıp da buraya teşvik edenler hepiniz hoş geldiniz. Bize bu katkılarınızdan yani çok çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Sağ olun.
Burası bizim Türkiye'nin en güzel zahter menbaı. Biz buranın korunmasını istedik. Sayın Bakanıma durumu arz ettik. Sayın Bakanım işe el koyduktan sonra buranın talan edilmesini bir nevi jandarma kolluk kuvvetleriyle kurtardık. Sonunda da Milli Emlak'tan, Enver Müdürüm burada herhalde, Milli Emlak'tan süresiz Sayın Bakanımızın gayretiyle tahsis edildi buraya. Bu projenin hayırlara vesile olmasını istiyorum. Köyümüze, çevremize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Birleşmiş Milletler bu önümüzdeki on yılı ekosistem onarım on yılı ilan etti. Yani bizim doğaya verdiğimiz zararı, tahribatı düzeltip onu iyileştirmemiz ve bu sayede de insanın varlığını, refahını, devamlılığını sağlayacak e, altyapıları. Çünkü doğa aslında en büyük altyapı. Bize içtiğimiz sudan havaya kadar her şeyi sağlayan doğa. Hem doğayı tamir edip hem de kalkınma için gerekli ürünleri üretip insanımızla doğayı birlikte var edebileceğimiz bir sistem kurmaya çalışıyoruz.
iki bin on dört yılında iklim master planı yaptık. İmar master planı, ulaşım master planı ile ilgili. Toprağı nasıl koruyacağız? Şimdi gelirken baktım. Bereketli noktasındayız. Rabbim vereceği her türlü bereketi vermiş. Zahter, kekik, sumak ve alıç şifa. Bugün koronadan kurtulmak için bilim dünyası diyor ki çinko, magnezyum, C ve D tüket. Bağışıklık sistemini kuvvetlendir. Tam bunun merkezi burası.
Bunları tükettiğin zaman vücut kendi kendini korumaya alıyor. O yüzden korona olsanız bile en az zararla buradan çıkıyorsunuz. Vücudun dayanma gücünü artırıyorsunuz. O yüzden geleceğin dünyası şifalı bitkilerden, aromatik bitkilerden daha da önemli hale dönüşecek. Ve burası merkez. Burası ana damar. Bu ana damarı iyi üretmemiz, iyi geleceğe taşımamız lazım. Yapacak çok işimiz var. Bu proje beni çok heyecanlandırıyor. elli kardeşimiz, elli kız kardeşimiz, annemiz buradan istifade edecek. Milli Emlak'tan bu Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. elli annemizin bereketi buraya değecek. Daha da önemlisi proje onlara teslim edilecek. Bu ne demek? Aile ekonomisi. Kadın güçlenirse aile güçleniyor. Aile güçlenince şehir güçleniyor. İlçe güçleniyor. Ve herkes mutlu oluyor.
Hem kokulu hem de insana ve e, hayvanlara sağlık, şifa dağıtacak bitkileri burada yeniden canlandırma projesini çok önemsiyoruz. Önümüzdeki on yılda bu çok daha önemli. Gelişmiş ülkelere gittiğimizde kimyasal ilaçlardan daha çok bugün bitkisel ilaçlara doğru yönelim var. Herhalde Mehmet abi de bunu fark etmiştir. Dolayısıyla bu, bu çalışmalar çok daha önemli. Türkiye'nin her yerine yayılması gerekiyor. İnşallah Gaziantep'ten Türkiye'nin her yerine yayılır diyorum. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Burada kazma vurup e, bakacak, su taşıyacak, velhasıl e, her noktasında emeği geçecek herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Allah'ım bereket ver. Haydi bismillah. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Tamam, tamam.